Ve evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clover'de deniyoruz arkadaşlar. Ben bunu daha yeni çıkardım arkadaşlar kutulardan. 3 kutu açtım ve üçüncüsünde çıktı. Arkadaşlar, ben bir sürü karakter açtım. 50 geldi, Crow geldi, Sam geldi, Messi geldi ve Clovert geldi arkadaşlar. Size göstereyim, evet. Clovert geldi. Arkadaşlar, bu gerçekten şanslı gün. Gerçekten bir sürü karakter çıkarabiliyorsunuz. Bence siz zafer kazanın yani. Zafer kazanırsanız çıkarabiliyorsunuz. Ben bitirdim her şeyi. Bugün sizlerle birlikte Clovert'le klasik 4 savaş kazanıyoruz. Arkadaşlar, ben sizi bekletmeyeyim. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, Clovert'le devam ediyoruz. Hemen girdik Clovert'le. Crow'la da oynayabilirim. Hepsinin kostümü var ama Clovert'in yok çünkü onun kostümü gelmemiş. Yani daha yeni bir karakter. Hatta oyuna bile eklenmedi daha. Kitli. Ama geldi arkadaşlar. Yani onun kostümü yok ama oynayabiliyorsunuz. Sadece kostüm yok çünkü daha yeni eklendiği için. Bir de arkadaşlar, buna arkadaşlarınıza destek, yani can desteği artı düşmanlara eksi can veriyorsunuz. Bununla. Şu düşmana sıkarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi eksi can verdi. Ben şimdi arkadaşıma sıkarsam arkadaşlar ona can artı veriyor. Gördüğünüz gibi yeşil bir şey çıkıyor. Ona artı can verdiğini gösterir. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, ben bunu 6 tane seri yaptım ama sonunda bir kere kaybettim. O yüzden serim gitti. O yüzden göremiyorsunuz. Evet, hesaplaşmaya vardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok OP bir karakter. Arkadaşlar, geçelim. Şuraya da geçiyoruz. Palyaço bastı, ben de şundan basayım. Aa, burada biri var. Allah Allah, görmedik. Neyse arkadaşlar, şöyle bakıyoruz. Adam saklanıyor ya. Niyeyse. Allah Allah, yine çıkmadılar. Aha, orada. Hadi be, değemedim. Neyse arkadaşlar, şuna da bir tane daha atalım. Tam desteklenmiş olsun. Nerede ya? Uğraştırıyor beni. Zaten yine kazanmış sayacağız arkadaşlar. Aha, oradaymış. Tamam, arkadaşı geldi.
This isn't failure.
Buna ben bir atayım.
Collection.
At. Tamam, gitti arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane de şundan basalım. Arkadaşlar, ilk zaferimizi kazandık. Hemen geri gelelim. Evet, hızlı bir şekilde hiçbir şeyle oyalanmadan hemen geri giriyoruz. Arkadaşlar, çünkü buraları bölmüyorum. İzleyin diye. Hemen devam ediyoruz. Yarın da video gelecek. Arkadaşlar, Minecraft'a bir ara verdim. Malikan yapımına. Ondaki 10 videoyu, yani bu 5 video arda arda Brawl Stars çünkü karakter tanıtıyoruz. Bu video ile beraber 5 video. Normalde 4 video arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars bu arada oyundan atmaya başladı. Eskiden atmıyordu. Oyun tam zafer, tam şeydeyim arkadaşlar. Tam zafer kazanacağım, tekim. Tam adamın canı %2 falan kalıyor. Adam geliyor, oyundan atıyor. Ne anladım ben o işten. Belki şu anda atabilir çünkü çok kasmaya başladı oyun.
Hep böyle arkadaşlar. Tam çekim sırasında ya da tam güzel sahnelerde, yani tam benim kazanacağım sahnelerde bunu yapıyorlar. Yani o yerlerde.
Is it in here?
Yerlerde yapıyor.
It's just another part of the ecosystem.
Hayır ya. Olmadı. Kazanamadık, kaybettik. Evet, çıktık. Arkadaşlar. Şöyle bir daha giriyoruz hemen, sizi oyalamayalım. 3 zafer daha kazanacağız. Hayır ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyundan attı. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bak Brawl Stars oynarken ya da başka bir oyun. Cihazınız kaldırmazsa oyundan atıyor. Cihazınız kaldırmazsa oyundan atıyor. Burayı bölmeyeceğim. Arkadaşlar bakın yani böyle oluyor. YouTuber'lık böyle. Normalde oraları bölüyorlar ama ben size öğretmek için bunu bölmüyorum. 42 abone düştü 44 aboneden. Bence video atmadığından. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tabletim iflas etti. Gördüğünüz gibi. Evet, yeniden geldi arkadaşlar, tamam. Normal kapatırdı ama durdu. Evet. Aha geldik. Ne oluyor ya? Ha, biz başladık ya maça. AFK oynuyormuş bizimki. Bizim şimdi robot oynuyordu. Yapay zeka. O oynadı biraz. Şimdi bırakmış bizi. Yani kazanmışız ya. Ya arkadaşlar uzun olmasından korkuyorum ben. Yoksa istediği kadar atsın. İstediği kadar şey yapsın. Ben şimdi videonun uzun olmasından korkuyorum. Şuna bir tane daha sıkmam lazım.
Gotta stay clam and battle on.
Üf, takip ediyor şu Barley'i de beni. Sinir oldum.
Starfish can regrow limbs.
Öldürecek şimdi.
I'll give it a try.
Evet, geldik buraya. Şu arkadaşa bir tane can verelim. Ya önüme gelsene oğlum. Heh, can ver.
Clownfish aren't actually that funny.
Al sen onu. Evet, aldık arkadaşlar. Çok güzel.
Sorry, I didn't mean to scare you.
İkinci zaferi de kazandık. Arkadaşlar güzel. Hemen size oyalamadan yine geçiyorum. Hiçbir şey bölmeyeceğim. Sadece aralarda bazen geçişleri falan. İlk geçişi bölüyorum. Sonra sonlarda geçişler falan. Öyle bölüyorum. Farklı bir şekilde de bölmüyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şöyle gelelim. Hemen vuralım şuraya.
Another day, another scientific breakthrough.
Yarın okullar açılıyor arkadaşlar. Yani ara tatilde hiç video atamadım. Arkadaşlar sizden özür diliyorum. Aslında tam bu zamanlar video atmam lazım. Ama atamadım. Arkadaşlar çünkü hep ödev yaptım. Ders çalıştım.
Gotta stay clam and battle on.
O yüzden arkadaşlar. Çünkü benim sınav var. Proje İmam Hatip. Ona çalışıyorum. Sınavım var. Bir şey isterim arkadaşlar. İnşallah kazanırsın isterim arkadaşlar. Yorumlara. Şuna bir sıkayım. Hop. Tamam. Gidiyor. Tamam bir daha. Tamam aldım. Çok güzel. Clover zaten daha gelmedi bile. Ben 3. kutuda çıkardım. Normalde 15 kutuda bedava veriyordu. Evet mor. Oha.
Bu adamın adı da Enes. Eneko. Eneko yazdığına göre net o. Benim adım da Enes zaten. Encostor'dan geliyor. Adımı gizlemek için yapıyorum. Oha. Bizim adam hile mi ya? Direkt öldürüyor.
Fish aren't actually that funny.
Vurduğunu öldürüyor. Bu ne ya? Hile lan bizim adam. Hayır. Kaçacağım. Şuraya girdim. Görmüşlerdir muhtemelen. Görmüş. Kaçıyoruz.
Oh, I passionate.
Hayır. Oo, aldım.
Jellyfish have no brain.
Aldım arkadaşlar, aldım. Arkadaşım da geldi.
Relatable? This isn't failure.
Anam süperi var. İkisinin de süperi var.
Deep sea calling me.
Öldük sanırım. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, yine kazandık. 3 zafer kazandık. Bir zafer ya bak. Öf. Bak eksi attı. Öf. Şimdi bir şey diyeceğim. Yanlış olacak. Ya abi bak, bu Brawl Pass özel değildi. Brawl Pass özele sokmuş Brawl Stars. Yarın bir daha video gelecek arkadaşlar. Umarım. Geliştirebilirsem pazartesi günü ve salı günü ve çarşamba günü ve perşembe günü oluyor değil mi? Aynen öyle. Perşembe gününe kadar Brawl Stars cuma günü Allah'ın izniyle, cuma günü olmayabilir.
Time for some aquatic awesomeness.
Cumartesi ya da pazar. Minecraft Malikaneye devam edeceğiz. Şunu arkadaşa da atalım bir tane. Evet. Uçalım. Evet. Arkadaşım Kenji yani birazcık iyi oldu. Da bazı Kenji'ler de çok kötü oynadığı için yapamıyor. Şuna da atalım. İkisine de vuruyoruz. Şuna da atalım. Tamam. Onu da ben alayım. Okey. Evet. Şu arkadaşımızı yenileyelim. Hayır Edgar. Çok sıkıntı. Farkında değil sanırım. Onu desteklediğimin farkında değil. Şu takımı yenelim arkadaşlar bir önce. Şu takımı bir ezelim. Hayır ya. Bu nasıl bir şey? Gidelim ki yanına. Ama arkadaşı doğdu ya. Hayır, Edgar'ı doğdu. Şuna bir tane sıkalım. Tamam. Bir tane emoji basalım.
Guess I'm not a bottom feeder, huh?
Şuna.
Starfish can regrow limbs.
Son zaferimiz herhalde arkadaşlar.
I'll give it a try. Starfish can regrow limbs.
Düşünüyorum. Aynen son zaferimiz.
This is so unfair.
Ben bakarım arkadaşlar editlerde. 3 zafer olmuşsa da kızmayın. Çünkü zamanım zaten az. Vaktim. Hem de video zamanı az.
Just another part of the ecosystem.
Yani 15 dakika üzerinde olmuyor. 15-20 falan olur ama 15-20 üstü birazcık kabul etmeyebiliyor YouTube. Yani hiç bilmiyorum süresini ya. 15 üstü olduğu iyi ama son yani 16'ya yaklaştığında izin vermiyor. Evet arkadaşlar, burayı da kazandık.
Blue whale hearts weigh almost a ton.
Artık video zaten bitti. Yani illaki bitti. Bugünlük videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
9'da derse başlayacağım zaten. Kitap falan tekrar edeceğim. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar ya. Neyse yine kazandık. Yine kazandık. Yine kazandık. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar yarın video gelecek Allah'ın izniyle. Olabilirse güzel olur. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ve bay bay arkadaşlar. Drone.